Fatih'in bir tarpı var, onu tanıtacağız size. Onunla da kendimize bir yer yapacağız. Alanımız böyle ormanın ortasında yuvarlak bir açıklık. Şu taraftaki yoldan geldik. Bir orman yolu. Zaman zaman daralıyor, zaman zaman çamur ağırlıklı. Şu aşağıda bir akarsu var, ince. Ee, oradan temiz suyumuzu alacağız. Böyle geniş bir alanın e, ufak bir kenarına kendimize bir yer yapacağız. Bugün sizi Fatih'le tanıştıracağım. Kendisi de benim gibi e, doğa sever. Uzun süredir de beraber böyle etkinlikler yapıyoruz. Bugün beraberiz. Fatih'in bir tarpı var. Onu tanıtacağız size. Ee, onunla da kendimize bir yer yapacağız. Çayı sağ olsun termosta getirdi. Şu anda hazır yorulmuşken bir çay molası verdik. Birazdan başlayacağız. Güzel devrilmiş ağaçlardan kendimize e, biraz ekipman yapacağız. Ve tarpı güzel bir yere kuracağız. Arkasından da kahvaltı. Görüşürüz. Buraya kendimize bir yer yapacağız. Tarpımızı da kullanarak. Bütün olay burada geçecek.
Tarpı tanıtır mısın bize?
dört metreye üç metre Bushlove marka.
Nasıl kuracağımıza karar vereceğiz. Onun için bir tarpı öncesinde görmemiz lazım.
Çok hafif bir malzemeden çok kullanışlı.
Kendi ipi, halatı dahil mi?
Aynen öyle. Daha önce de kullandığım için ben kendi iplerimle de kolaylık olması için böyle bir şey bıraktım.
Burada her yerde bağlantı ipleri var.
Evet.
Klasik bir bushcraft.
İhtiyaca göre şekillendirebilir. Memnun musun sobadan?
Sobadan çok memnunum. Basit bir malzeme değil. Bazı yerleri dört milimetre.
Biraz ağır ama dayanıklı.
Biraz ağır ama evet, dayanıklı. Kesinlikle. Evet. Artık sobayı yakma aşamasına geçebiliriz. Bu benim ateş başlatma kitim. Ee, bunu yanımda taşıyorum. Şunlar e, kav. Bunlar da bildiğim benzin emdirilmiş köpük.
Hmm.
Yani onları çok zor durumda kullanıyorum ama şimdi kav kullanacağım. Zaten çıramız da var.
Magnezyum çubuğuyla yakmayı deneyeceğiz. E, magnezyum çubuğu normalde, normal şartlarda bıçağın sırtıyla, sırtı kullanılarak yapılması gereken e, bir hareketi var. Yani şu şekilde. Ama ben e, bu bıçağın sırtıyla yaparak bıçağa zarar vermek istemiyorum. Tam aksine bu bıçağa o kadar güveniyorum ki bu bıçağın ağzıyla yaptığımda bile bıçağa hiçbir şekilde zarar vermiyor. O yüzden bu bıçağın ağzıyla yapacağım. Ateşi yaktığımız için psikolojik mi bilmiyorum ama hava bir soğuk geldi şu anda.
Bir de hareketsiz kaldık. Az önce hareketli olduğumuz için hiç üşümedik.
Evet. Kar suyundan güzel bir kış çayı yapacağız şimdi.
Evet, yeni setup'ı bu şekilde yaptık. Bu aslında tarpı deneme amaçlı. Nasıl kullanabiliriz? Tam bir e, bushcraft tarpı olarak düşünebilirsiniz bunu. Hani sobanız yok ama önüne bir ateş yakabilirsiniz. E, geceleri yatarken şu ön tarafları içe doğru kapatabilirsiniz. dörde dört olsa belki daha memnun kalabilirdim ama dörde üç de gerçekten iş görüyor. Özellikle iki kişi için fazlasıyla yeterli.